Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Hexxit'e başlıyorum. Siz yokken birazcık bir şeyler topladım. 20 tane cobblestone falan filan bir şeyler yaptım. O kadar, başka bir şey yapmadım. Bana oyun önerin abi. Vallahi ne çekeceğim bilmediğim için gittim Hexxit çektim ya. Çekiyorum daha doğrusu. Ne yapacağım bilmiyordum. Ben de hani Hexxit izlenen ve sevilen bir seri olduğu için inşallah benimki de izlenir ve sevilir. Hemen şöyle başladım. Bak, oyun önerin. Başta söylüyorum. Bana oyun önerin. Oynayacağım. Hatta Steam'den alınıyorsa alacağım. Şimdi bu dayılar bana bakıyor biliyorum. Hemen ne yapacağım? Kılıcım hazır. Bir tane kitap verdi bana. Neden verdi bilmiyorum. Sonra modlarla alakam olmamasına rağmen bu seriye başladım. Pişman değilim. Hah, mesela şuradan bir emerald alabilirim. Yani çok rahat şekilde aldım. Şu an emerald'ımı. Kabarcıklar çıkması gerekiyordu senden. Ha, çıktım. Kabarcıklar çıkıyor. Değiştirebiliyorum artık yani flint and steel falan filan. Öyle 3 3 2 1 ve bitti. Kabarcıklar artık çıkmayacak galiba. Yok, alakası yok. Orada 3 2 1 diye sayıyordu da ben ne olduğunu merak ettim. Şimdi benim yapmam gereken sürekli konuşuyorum, farkındayım. Konuşuyorum çünkü sıkılmayın hani. O yüzden konuşuyorum. Yatak abi. Yatak yapayım, sabahleyin olsun. Zaten hemen kule var şu yan tarafta. Kıl oldum. Örümcekler var. Başta zehirli örümcek falan. Lan. Örümcek sesi duydum, yemin ediyorum. Monster Nervum. Ya kardeşim. <laughs> Peaceful alıp vallahi hiç dışarı çıkamam bu halimle. Video setting. Ya ne video settings ya. Options, easy, peaceful, uyu. Ay niye kalktım? Hiç dışarı çıkıp onları avlamak istemiyorum. Yani böyle atraksiyonla falan girmeyeceğim. Hemen ölmek istemiyorum. Ayrıca ölmek derken aklıma da şey geldi. Rule keep inventory true. Tamam. Bunu yapmazsam yani yapmazsam ölürüm. Bu burada kalsın. Nasıl olsa yanında daha fazla yün var. Onlarla şey yapabilirim. Şurada ve bir kule var. Atraksiyon yapıp oraya atlayayım mı? Yaparım. Ölürsem hakkınızı helal edin. Örümcek. Çarparım seni, yemin etmiyorum bak. Bana mı geliyorsun sen? Bana geliyorsun sen galiba. O yavaş dal hayvan. O neydi be? Bir şey çıktı. Denet gitti. Şimdi bakın, oraya girdiğim gibi torçlamam lazım, yoksa benim anamı ağlatabilirler. Skeleton.
Kardeşim bak. Ben iyi niyetliyim, iyi niyetli bir insanım. Aa, niye açıyorsun onu kardeşim? Ölmek istemiyorum daha ilk bölümden. Zombi. Zombi. Senin ananı ağlatırım bak. Şaka yapmıyorum burada. Çabuk lan. Ölmek istemem ilk bölümden yani. What? Hop. Oyun dondu. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, oyun kasıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Abi bir dakika, video kapatıyorum çünkü oyun... Hay Aa! Aa! Domuz mu o? Abi domuz şeyiydi. <laughs> Ya sen niye gidiyorsun oraya? Ya! Yanan zombi. Salak zombi. Skeleton. Selam dostum. Salak zombi. Sen bana çok pis vuruyorsun ha. Bunlar beni görünce spawnlanmaya başladı. Ben kaçıyorum buradan. Hadi güle güle. Gerçekten zor yani orayı almak. Tamam, şimdi ben birazcık keşf... Sen niye bana bakıyorsun oradan ya? Çok pis bunlar ha. Öldürüyorlar hemen. Pislikler. İbneler. Götler. Kaç abi. Abi kaç. Şimdi orada beyaz bir şey gördüm. Bu ne? Missing texture. Bitki galiba bu. Oha. Ne, yine mi gece oluyor? Map bir göstereyim ben size. Ben şu an buradayım ve burada bir kule var. Şurada bir yarık var. Burada kule, burada kule, burada kule, burada kule, burada kule. Şurada kule ve şurada kule. O kadar. Fazla bir şey yok. Hani abartılacak şekilde yok. Ben ilkten nereye gitsem diye düşünüyorum ki bu tarafa doğru gitmek istiyorum. Ya da o tarafa doğru gitmeye karar verdim. Yani şu taraftan köşeden köşeden gidelim. Ki böyle beni ayı falan. Ah. Oha, bu ne? Hindistan cevizi şeysi mi bu? Bence Hindistan cevizi. Palm tree log. Hindistan cevizi şeysi bu. Ağacı. Ben oraya yatağı neden koydum? Ölürsem orada doğayım diye. Zaten oradaydı. Hani spawn yerim.
Şunlardan hemen patır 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 topla. Oha, çok fazla var. Şunlardan içinden böyle bir şey çıkıyor. Bu ne? Şu. Artı ok da çıkıyor bunlardan. Ama bunlar blink blink ediyor. Bak böyle blink. Bak blink. O ne? O neydi ya? Yaptı abi, korktum. Şu an oyunun kası çünkü chunklar yükleniyor. Yani böyle yeni yeni yerler yükleniyor. Aha, Ocelot. Aha, yine ondan. Kunduz bu. Bu kunduza benziyor valla. Oha, tek attım. Yo, süperim. Şimdi keşfe çıktım. Galiba burada şeyler var olduğunu biliyorum. Böyle içine çekiyor ya adamı. Ne denir ona? Çamurlu batıyorsun. Bataklık ha. Bataklık olduğunu duydum. O yüzden dikkatli yürümeliyim. Çok dikkatli olmalıyım. O ne lan? Orada ocelot var. Tamam, kedi biliyorum onu. Sen mi çıkardın lan sesi? Allah. Bunlara bağırıyor ya böyle. Aa! Aslında abi şeyler ses çıkarmaz. Tilkiler. Hatta şarkısı bile var. Neydi şarkısı ya? Ding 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 diye çıkmıştı. Aha, bataklık. Şarkısı vardı onun şey ya. Yine mi? Aha, redstone. Ha, bir şey daha bu yeryüzünde şey çıkabiliyormuş. Böyle diamond böyle çıkabiliyormuş. Şu an ben turluyorum etrafı ve burada bir yeşil su var. Kirli su. Pis su. Geçti mi? O ne? Abi iron mu o? Vallahi iron. Ama alamıyorum, çok pardon. Küreğim yok çünkü. Yapmayı da üşeniyorum. Bunu gayet söyleyebilirim yani. Bu ne, her yerde şey var, şu kulelerden var ama hiç işime yarayacağını sanmıyorum. Burada da bir şey var, bir şey var ama. Aha koyun. Aha köy. Yuh, şansa bak. Bunun suyu kirli be. Aha havuç.
Bunları hemen takır takır aldım. Bundan ve bundan. Heh. Şimdi burada bir tane demirci olması lazım. Ha, bu arada level çok bereketliymiş. Ben bile sevdim. Bunu seed'ini size verebilirim isterseniz. Hop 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 kastı. Copper mı bu? Copper galiba bunun adı, Copper'da. Ops. Kasıyor çünkü chunklar yükleniyor ve sen dostum benim için dene burayı. Tehlikeli mi yoksa değil mi? Bence tehlikeli. Çünkü batıyorsun şu an. Elveda de. Seni kurtaracağım. Ölme, seni kurtaracağım. Mal ya, o da girdi içine. Hayır, seni kurtaracağım. Geber lan. Burası çok kötü köylüler. Bak, evinizi çok kötü yer yapmışsınız. Yapacaksınız bile bunları kaldırın yani. İçine falan giriyorsunuz, sonra ölüyorsunuz. Köye bak, köylüye bak ya. Şu an neden öyle konuşuyorum? Çünkü çenem şeydeydi. Dizimin üzerinde. O yüzden öyle konuşuyorum. Evet, hepsini aldım bunların. Ve şu an suratımı görseydiniz gerçekten kahkaha atabilirdiniz. Zombi sesi duyuyorum ve tiksindim diyebilirim buradan. Kitaplık buldum. Oha. Dışarıdan bir ses geldi, korktum. <sighs> Webcam en kısa sürede olacak. Webcam. Çünkü bayramdan sonra kamera alıyorum ve mouse alıyorum artık. Mouse sesine son. Hani çok fazla mouse sesi geliyor. Ben bile kendi videolarımdan rahatsız oluyorum. Ama işte artık yani yok öyle bir şey. <gasps> Ay az kalsın giriyordum. Bir de girince çıkamıyormuşuz ona. O da çok kötü bir şey. Ben çok uzaklaştım galiba ya. Bakalım bir map'imizden. Aha! Mantarlı yer. Abi ilk defa görüyorum orayı. Ayrıca oraya gitmeden ölürüm yani. Mantarlı yeri görüyorum şu an. Mantarlı yer. Astır. Mantarlı yer. Abi. İlk defa, yemin ediyorum ilk defa mantarlı yer görüyorum. Yani Hexxit serisinde normalde ben de gördüm tabii de. O ne? Tavukmuş. Sen bir şey görünce ben horoz sandım. Mantarlı yer. Acaba mantarlı yerde böyle değişik yaratıklar var mıdır? Mantar. Fuck. Nasıl kasıyor bilseniz. Neden bu kadar kasıyor? Çünkü oyun indirdim. Azrail mi o abi? Abi. 160 can ne lan?
Vazgeçtim. Çok güçlendim, buraya gelmezsen ben de neyim? Azrail, ben sizin canınızı alacağım. Yemin etmiyorum bak. Yemin etmiyorum. Sizin canınızı alacağım. Bir de arkamdan geliyormuş var ya. Saldıracağım lan onlara. Buraya kaydediyorum abi. Map. Sağ tıka basılı şey yaparak kaydedebilirsiniz. Azrail. Azrail dedim. Ay. Fuck you. Azrail. Heh. Sıçtım ağzınıza. Sonra ama. Şimdi değil. Şimdi işim gücüm var benim. Ben gidiyorum. Ama abi 160 can o ne? Ama öldüreceğim ben onları. Görecek onlar. Arkamı toplayıp geliyorum lan. Bekle, köylüleri toplayacağım abi. İki tane köye uğradım oradan. Ben onlara alacağım onları. Arkam onlar benim. Bir dakika izin istiyorum sizden. Eve geldim. Şu an evdeyim. Zor yetiştim diyebilirim. Babam geldi. Ay pardon, çok özür dilerim. Babam geldi, o yüzden öyle oldu.